Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yine birazcık uzattım video aralarını gün olarak ama e, anca müsait olabildim. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yorumlarda okuyorum işte bir tane gördüm e, abla e, sana D M'den mesaj atıyorum ama işte mesajları almıyorsun galiba. Şu ana kadar bütün gelen sorulara hep cevap verdim. Hani eğer ki vermediysem büyük ihtimalle mesaj gelmemiştir. Tekrardan atmayı deneyin. Bir de bazı yorumlar da yayınlanmıyor. Bunu da belirteyim. Hani benimle alakalı bir durum değil. Ee, YouTube'un kendi filtrelemesinden kaynaklanıyor sanırım. Çünkü ben herhangi bir filtre, herhangi bir şey koymadım. Evet, bugün e, ne yapıyoruz? Dominik Cumhuriyeti'nin iyi ve kötü yönlerinin ayrı bir partını çekiyoruz. Geçen sadece kötü yönlerinden bahsetmiştim. Şimdi iyi yönlerinden bahsedeceğim. Elimden geldiği kadar da oradayken çektiğim videolardan kısa bir kesitler paylaşmak istiyorum. Tabii ki konuyla bağlantılı. Hemen e, girmek istiyorum konuya. Şöyle ulaşımla başlayacağım. E, orada tabii normal klasik halk otobüsü, normal taksiler, e, işte Uber taksiler hepsi falan var ama onun dışında benim oraya gittiğimde çok şaşırdığım bir şey. E, bunun kısa videosunu da yayınlayacağım. Şimdi birazdan göreceksiniz. Ee, böyle e, duraklar var. Motor taksi yazıyor. Üniforma giymişler. Ee, işte siz oradan sesleniyorsunuz. Aynı halk otobüsü fiyatına arkaya atlıyorsunuz. İstediğiniz yere kadar aynı fiyata götürüyor. Bu benim çok hoşuma gitmişti. En keyif aldığım şeylerden biri. Tabii orada üniformasız olanlar da var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. O hani taksi duraklarından bineceksiniz. Zaten onlar size korna, <laughs> mesela diyelim alışverişten çıkıyorsunuz genelde çünkü eliniz doluyken hani arabanız falan yoksa iyi oluyor. Onlar hemen görüyor sizi, kornaya basıyor. İşte hemen atlıyorsunuz, anlaşıyorsunuz, gidiyorsunuz mesela. Ee, da onun dışında halk otobüsünde e, bizim e, normal halk otobüsü ama daha kart sistemine geçilmemiş. İşte bir kişi oturuyor, önünde demir var böyle güvenlik gibi. Oraya işte siz para veriyorsunuz o şekilde. Bir de hoşuma giden şeylerden birisi iki koltukların arasına mutlaka bir tane daha böyle açılan koltuklar var. Hani genelde kimse ayakta kalmıyor diyebiliriz. Trafik zaten e, tabii ki iş çıkış saatlerinde ya da gidiş saatlerinde illaki bir yoğunluk var. Ama bir Antalya'daki, Ankara'ya ya da işte bizim büyük şehirlerdeki gibi Santo Domingo başkent olmasına rağmen ben öyle bir trafik bana rast, yani denk gelmedi. Gelenler varsa bilmiyorum. Ama daha rahat diyebiliriz.
Bir de e, çok aşırı derecede eski arabalar. Hani burada e, bu tarihi geçen arabaları kullanmak yasak ya, orada öyle bir şey yok. Onları adam işte eski taksi diye geziyor böyle. Aynı şekilde yine otobüs, halk otobüsü fiyatına istediğiniz yere götürüyorlar. Ama evin önüne kadar götürmüyor. Bu belirli aynı otobüs duraklarına kadar götürüyor. Ama güzel bir seçenek. E, tabii genelde çok kalabalık oluyor. Ben böyle mesela eşimin bacağına <laughs> oturmuştum yani. Hani benim hani bu çok fazla acayibime giden bir şey değil ama herkesin yapabileceği ya da bulunacağı bir durum değil açıkçası. Ama benim hoşuma gitti. Ben orada ulaşımı çok sevdim. İkincisi, ulaşım demişken e, yol sisteminden bahsetmek istiyorum. Mesela bu kış e, Antalya inanılmaz şiddetli yağışlar, fırtınalar falan geçirdi. Hani belki de bugüne kadar normallerin en üstündekiydi. İşte Antalya'nın en iyi yerlerinden, mahallelerinden Güzeloba'lara ya da işte Konyaaltı bildiğiniz hani geçilmez oldu. Hayat durdu resmen burada. E baksanız Türkiye'nin on beş yıl öncesine, on yıl öncesine gidiyoruz diyoruz Dominik Cumhuriyeti için. Ve her gün Antalya'nın üç katı öyle aldığı yağışı alıyor neredeyse. Ve hiçbir zaman bir yerde su biriktiğini ben görmedim. Hani bir çalışma vardır ya da bir yol yapımı vardır, orada su birikir. Bunu gördüm. Ama her seferinde yollar kapanmaz veya hayat durmaz. Kesinlikle hayat normal bir şekilde devam ediyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla buradan farklı olarak yanlardan oluk şeklinde açmışlar. O oluk şeklinde geçen yerden su birikmeden direkt akıyor yani denize doğru ya da işte nereye akacaksa. Yani bu sistem inanılmaz hoşuma gitti. Hani örnek alınabilir. Bence çok güzel yapmışlar. Hayat durmuyor en azından. Onun dışında A V M'ler, şöyle bir şey var. Elinizi sallasanız zaten alışveriş merkezi ve A V M'ye rastlarsınız. Hani küçük, Türkiye'den küçük olmasına rağmen A V M'ler aşırı derecede fazla var. Hani boy boy da değişiyor. Çok büyük de var, normal var, küçük var. Bir de küçük Migros gibi alışveriş merkezleri de var. Zaten orada da Carrefour var. Fakat e, şöyle bir şey var. Mesela bizim bulunduğumuz yerde Ole diye, yaşadığımız bölgede Ole diye bir küçük alışveriş merkezi vardı. Size alışveriş merkezinin içindeki Migros büyüklüğü, hani beş M Migros'lar değil de dört M ya da işte üç M Migros kadar büyüklükte diyebiliriz. Bunun içinde her şeyinizi halledebiliyorsunuz. Yani içinde iki tane banka var, bir tane Western Union var, bir tane faturalarını ödeyeceğiniz noktalar var. İşte orada Vodafone gibi Orange diye mesela, bir de ne vardı? Bir tane daha şu an hatırlamıyorum. Böyle S M S şey, Telefon şirketleri var. Onların kolları var. İnternet mesela Süper Online gibi ya da işte diğer internet gibi, orada T T Net gibi şirketler. Her şey içinde siz ödeme yapabiliyorsunuz. Telefon arıza var falan oraya. Ama bunlar mesela bankamatikler var içeride, yemekhane var, hazır yemekler var, işte pişirilen yemekler var. Bu hani alışveriş partının dışında olan bir yer. Yani ben çok beğendim. İçinde fırın bile var, her şeyi alabiliyorsunuz. Yani e, bir hafta sonları da açıklar, akşam beşten sonra da açıklar. Yani banka, işte biz bankacıyız beşten sonra kapatalım gibi bir mantıkla ilerlemiyor orada. Çünkü beşten sonra da bir sürü işini halletmek isteyenler var, işten çıkanlar var. Onlar da düşünüyorlar. Ve e, orada özel günlerde kesinlikle e, bayramlarda mesela kapalılar ya da işte bir fırtına gelecek, e, ülke devlet uyarı yapıyor. Herkes alışverişini yapıyor. İki gün kapanıyorsunuz mesela gibi. Ama hiçbir zaman orada büyük bir fırtına olmadı. Sadece e, Amerika'da Irma olduğu zaman oraya işte teğet geçti. O sırada biz iki gün kapandık. Tabii teğet geçti ama e, ben ilk defa böyle bir fırtınayla karşılaştım. Buradaki insanlar öyle bir fırtınayla karşılaşsa öldüklerini falan düşünürler, öyle diyeyim. E, onun dışında e, bu A V M'lerden bahsetmişken mesela daha orta halli büyük A V M'lerde diyelim ki saç ürünleri var. Saç ürünlerini alıyorsunuz. İçeride kuaför oluyor genelde. Bizim burada da öyle ama e, yoksa bile içinde kuaför. Mesela diyelim ki ben bir saç maskesi aldım. Kız diyor ki işte diyor şu anda diyor bizden bir hediye kazandınız. Bu saç maskesini alana yukarıda biz bir böyle taşınabilir kuaför gibi bir şey kurmuşlar. Orada işte saçınıza bunun deneme bakımı yapılacak alırsanız diyor. Ben de aldım. Ondan sonra onun bakımını da yapmışlardı. Hatta biraz e, videosu da yayınlayacağım birlikte. E, bu da benim çok hoşuma giden şeylerden biriydi. Zaten kuaförler orada çok iyi. Fön çekişleri bile farklı. İşte e, saçları bizim gibi düz olmadığı için genelde hani dalgalı bile değil, hep kıvırcık, çok aşırı geliştirmişler yani kendilerine. E, fön çekme stilleri bile tamamen farklıydı. Fırça tutuş şekilleri. Dediğim gibi geçen videoda da yolda geçen herkes zaten saç örüyor. Ee, inanılmaz bir becerileri var o konuda. Ee, ve ürünler de çok güzel. Daha sonra en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi meyve barları. Ee, ben video çektirmek istedim. Yine en pişman olduğum şeylerden biri bu konuda video çekmemek. Ama bulursam yayınlayacağım size. Ee, koyarım büyük ihtimalle konuştuktan sonra. Ee, inanılmaz. Mesela Orada hani kiloyla bir şey almak tabii ki pahalı ama meyve barları açılmış. Yani meyve barı dediğim e, duruyor genelde bayanlar böyle işte köşelere, sokak köşelerine filan. Manav gibi bir şey düşünün ama bu bir araba. O arabada işte diyorsunuz ki işte ben yüz pesoluk e, karışık meyve almak istiyorum. Orada işte tabii oranın yöresel meyveleri filan, tropikal meyveleri. İşte isterseniz bal koyduruyorsunuz. Böyle bir tabak var plastik, onun içine yapıyor. Siz işte gidiyorsunuz, istediğiniz kadar oradan yiyorsunuz. Benim en sevdiğim şeylerden biriydi. Ben aşırı derecede meyveye düşkünüm. Bu benim için cennete düşmek gibi bir şeydi yani. Hem inanılmaz çeşitte meyvelerin olması hem de böyle bir hizmet verilmesi. Her gün oradaydım neredeyse yani. Bence hani kesiyor, hazırlıyor, her şeyi veriyor. Hiçbir şey yani beş T L nedir ki? Ya da işte iki, üç ona göre alıyorsunuz. Onun dışında en sevdiğim olumlu yönlerinden bir tanesi bu insanlarla alakalı. Özgüvenleri çok yüksek çünkü mental özgürlükleri çok fazla. Her şeyi yapabileceklerine inanıyorlar. Hiçbir şeyden korkmuyorlar. Düşünün o kadar hani dışarısı diyoruz ya, açık hava cezaevi gibi, işte hırsızlık, kapkaç gibi durum, işte önünüzü kesiyorlar, yan kesiciler falan var, gasp var. Ona rağmen dışarıda inanılmaz bir eğlence kültürü. Hani ben orada bir yılbaşı geçirdim. Hayatımda böyle bir yılbaşı geçirmedim. Hani e, yayınlayabilirsem, o videoların kalitesini yükseltebilirsem onu zaten ayrı bir video yapacağım. Gerçekten yaşıyorlar yani. Hani bu kadar suça rağmen bu kadar eğlenceli ve mutlu nasıl olunabiliyor, onlardan öğrenebilirsiniz. Biz şu an çok mutsuz bir ülkeyiz. Bence herkesin buradan gidip oradan bir mutsuzluk detoksu gibi orada bir süre geçirip oradan bu mental mentaliteyi kapması gerekiyor ve öğrenmesi gerekiyor. Videomuz sonuna geldik. Yine dediğim gibi her zaman bana özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani kırılmayın, darılmayın. Ben elimden geldiğince cevap veriyorum. Hatta şu ana kadar hepsine cevap verdim. Vermediysem kesinlikle mesaj gelmemiştir. Ya da bir şekilde görmemişimdir ama baktım, kontrol ettim, hiçbir mesaj görmedim. Bilginiz olsun. Ne diyoruz? Lütfen takipte kalın. Bildiriminizi açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.